Selamlar arkadaşlar. Ee, Bugün sizlere Shake efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu benim ilk sesli videom olacağı için like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. İlk önce istediğiniz fotoğraf veya videoyu ekliyoruz. Ben bir tane fotoğraf ekleyeceğim. Şimdi birkaç tane shake çeşidi var. Eğer yani cihazınız iPhone'sa ekran kaydını daha kolay bir şekilde alabilirsiniz. Çünkü e, gördüğünüz üzere kendi ekran kaydedicisi var. Eğer yani e, Samsung kullanıyorsanız başka uygulamaları indirip şey yapabilirsiniz. Çünkü birkaç tanesi şey olacak. E, CapCut Pro ile yapılan shake'ler olacak. Arkadaşlar artık yani şu dikey salla efektini bırakın. Ya o kadar şey ki kötü bir efekt ki yani hiçbir edite gitmiyor. Şimdi ilk önce başlayalım. E, Pro'ya gelin. Burada birkaç tane şey var. Mesela çapraz flash var. Güzel. Mesela burada yani e, eğer hard edit falan yapacaksanız e, bu şey gayet güzel yani. Bunu kullanabilirsiniz. E, şimdi bir tane daha göstereyim, birkaç tane daha. Bu video pek uzun olmayacak. Kanala da bu C C yani kalite yapımında göstermiştim. Nabız var. Bu da birazcık sert, böyle göze çarpan bir şey. Gördüğünüz üzere. Ama bundaki şey yani bu bittikten sonra bu çok duruyor. Yani durgun bir şekilde olunca bir garip oluyor. Siz de bir bakın. Yani bir anda durunca bir garip oluyor. Onu, onu, o yüzden yani nabız efektini pek kullanmanızı tavsiye etmem. Onun yerine az önce göstermiş olduğum çapraz flaşı şey yapabilirsiniz. Tekrar titreme var. Bu da güzel. Eğer yani ben ee, CapCut Pro'suz istiyorum diyorsanız e, buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Bu dikey sallayı ben asla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Neredeydi? Bir tane vardı. Şöyle bulmaya çalışayım. Mesela çalkala var. Çalkala da diğerleri kadar güzel olmasa da yine de yani güzel. Ee, mesela bu çalkala efektiyle mesela azıcık uzatayım. Şöyle yapacaksınız mesela bunda güzel bir e, böyle parlama efekti istiyorsanız kütüphaneye gelin arkadaşlar. E, buradan bu beyaz değil. Heh, beyazı seçin. Sonra ekranı tamamen şey yapın. sıfır nokta yedi idi bizim süremiz. Sonrasında gelip birleştirden bindirmeye basın. Buradan yani bunu çok fazla yapmanıza gerek yok. yetmiş yapsanız yeter.
Şöyle azıcık daha şey yapalım. Yani bu tarz bir şeyler de yapabilirsiniz isterseniz. Arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Ee, bir dahaki videoda da sizlere e, hard edit, yani daha böyle ön planda olan e, bir edit yani bu. Ben bu seriye bizim başlangıç serimiz. E, bundan birkaç video sonra da işte orta seviyeler, sonra yüksek seviyeler şeklinde e, değiştirmeyi düşünüyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.